Bugün arkadaşlarımla birlikte uçak inşa edeceğiz. Yanımda Bebek Sonic, Kemal, Sude ve Ece var. Bebek Sonic bu ne?
İşte bakın kızlar nasıl çok iyi değil mi?
Gerçekten çok güzel bu bebek Sonic.
Evet bebek Sonic mi çok iyi ya. Nasıl yaptın oğlum bunu, acayip havalı.
Tabii Enes amca bunu yapamaz. Kızlar benimle birlikte uçmak ister misiniz?
Ay kesinlikle evet. Enes'inki kötüdür büyük ihtimalle.
Hey, ne oluyor burada? Ben buradayım. Duyuyorum sizi. Benim bu arada uçağım da iyi. Bakın benim uçağım da var bu kızlar. Benimle birlikte gelebilirsiniz. Bak burada tek koltuklu ama sığarız herhalde.
<laughs> Şuna bak şuna. Buna mı sığacak kızlar?
Enes aşkım bu gerçekten çok kötü.
Ece bu çok güzel ya. Bundan iyisini nerede bulacaksınız?
Enes bu gerçekten bayağı kötü.
Aa, nasıl kötü ya, nasıl?
Kızlar boş verin hadi gelin gelin. Ben sizi gezdireyim biraz.
Ya şaka gibi ya. Kemal sen gelir misin?
Enes kusura bakma ama gerçekten baya kötüymüş.
Ya ayıp ediyorsun Kemal ya. Bir tur atardık, ne olacak ki?
Bebek Sonic beni de bekleyin, ben de gelmek istiyorum.
Ayıp ediyorsun Kemal ya. Yazıklar olsun. Oo! Uçurdu kızları valla.
Yaşasın.
Oo! Benim de bir şeyler yapmam gerek. Ne kadar param var? 200 dolarım var. 200 dolarla ne alabilirim? Yakıt, blok. Aa, buradan blok almamı istiyor. Tamam o halde. O zaman birazcık blok alalım. Ve sonrasında bu blokları şuraya bir koyalım, bakalım neler olacak. Şuraya koy, buraya koy, buraya koy. Bir de arkaya iki tane koyarsam. Vay be. Şimdi bence güzel bir şey olacak ki. Başlat dedim. Woohoo! Uçuyorum. Yes, uçuyorum. Bir dakika. Uçak yavaş yavaş alçalıyor gibi ama.
Haydi bakalım çok hızlıyız.
Bir dakika ya. Benim uçağım niye bu kadar yavaş şu an? 26 ile gidiyor. 26 ile giden uçak mı olur? Bunu acilen hızlandırmam gerek benim. Ama şu an çok eğlenceliymiş. Sağa sola doğru dönebiliyorum. Çok güzelmiş ya bu. Bir dakika, çok sağa sola doğru dönmeyeyim. Uçak düşecek gibi. Şu yandakiler kanat galiba. Şu mavi olanlar kanat. Koltuğum burada. Önde de bir tane pervanem var. Arkada da yakıtım var. Yakıtım da azalıyor. Yakıtım da azalıyor. Olamaz, olamaz, olamaz.
Ay bebek Sonic senin uçağın çok iyi. Ben de öyle bir şey yapmak istiyorum.
Bebek Sonic uçağı gerçekten çok iyiydi. Etrafında bir sürü şey vardı, yakıt vardı ve depolanıyordu galiba. Bir şey depoluyordu. Çok güzeldi ya. Ben de öyle bir şeyler yapmak istiyorum. Şu ilerideki yerde neymiş böyle ya? Çok iyi.
Vay be, gerçekten çok güzelmiş bu oyun. Ben bunda var ya, bunun kralı olurum, kralı.
Kemal'e bak ya. Kızları tavlamaya çalışıyorlar. Ama merak etmeyin, ben bunun intikamını sizden alacağım. O kızlar bana gelecek. Emin olabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Roblox kanalımız yeni. Yine kaç ay oluyor? 2-3 ay oluyor. Bir arkadaşlar abone olun, bize bir destek verin. Beni seven kitle yok mu ya? Vardır elbet. Abone olun, bir gösterelim şu bebek Sonic kim daha güçlü. Şu toplara değmeden gitsem iyi olur. Yakıtım bitiyor. Ne olacak peki yakıtım bitince? Umarım çakılmam. Çakılmam herhalde ya. Bana öyle geliyor. Biraz daha yüksel. Yükselmem gerek. Yükselmem gerek. Aa! Of ya, uçağım patladı. Bana daha iyisi lazım.
Süper oldu uçağın var ya. Enes amcanın şu uçağına bak, ezik uçağı.
Ya bebek suyun gerçekten uçağı çok iyi. Bunu kesinlikle düzeltmem gerek benim. Daha güzel bir şeyler yapmam gerek. Starter pack hemen alıyorum. Evet, 49 Robux çok ucuz. Aldım gitti. Şimdi bu ne? Oo, kanat. Tamam, o zaman bu kanatları, ama bir dakika. Yakıt. Şunları da koyalım. Evet, blokları koyalım kesinlikle. Bloklar lazım olacak. Şöyle güzel bir uçak yapmayı düşünüyorum. Şunları şöyle yana doğru alacağım. Diğer bloklar niye olmuyor? Heh, tamam oluyormuş. Tamam oldu, bu da oldu. Çok iyi be. Daha iyi fan. Tamam, bunu da takabiliyor muyum? Oo, takabiliyorum. Çok iyi be, çok iyi. Şuraya kanat takalım. İki tane mi kanatım varmış gerçekten? Şunu silebiliyor muyum? Şunu silelim. Tekrardan koyacağım şimdi. Şu tarafa doğru koyacağım. Yes. Şu an daha iyi. Birazcık daha blok satın. Oo, 2500 param oldu. Hemen bir sürü blok alacağım. Bir sürü bir sürü bir sürü. Kanat da alsam mı? Yakıt. Kanat da alacağım. Sonrasında yakıt da alacağım. Bebek Sonic var ya, bu sefer ezmezsem pervane. Acaba hangi pervane daha iyi? Kuyruk. Kuyruk mu? Bu bana lazım. Bende hiç yok. Bende olan buydu. Metal blok. En iyi yakıt mı? Aa, stokta yok, alamıyorum. Stokta olunca bundan da almak istiyorum. Daha iyi fan. Bu da stokta yok. Tamam, stokta olunca ben bunları almak istiyorum. Şuraya iki tane daha ekledim bakalım. Şuradan. Ha, tamam, bunu yanlış koymuşuz. Şunu tekrar düzeltelim. Bu sefer var ya, Bebek Sonic geçmek için can atıyorum, can. Şunu da şöyle koydum. Kanadım var normal. Şunları nereye doğru takabilirim? Şuraya doğru taksam mı? Evet. Bunu da şuraya doğru takacağım. Oo, gerçekten güzel oluyor bak şimdi. Yakıt da koyalım şöyle üst üste koyabiliyor muyum? Evet. Çok iyi be. Bu kanatı başka nereye koyabilirim? Arkaya koyuluyor mu bu kanat? Arkaya koymak istiyorum. Birazcık da arkası havalı olsun. Tamam. Aa, kuyruğu da arkaya koyabiliyor muyum? Tamamdır. Şimdi bir uçalım bakalım. Let's go. Yes. Bu sefer 50 ile uçuyorum. Bu daha iyi oldu.
Benim uçağım çok yavaş ya ama bunu düzeltmem lazım.
Yaşasın, uçuyorum.
Sude'ye bak ya, beni geçti. Onun uçağı bile benimkinden iyi. Bir şeyler yapmam lazım. Daha iyi uçak yapmam lazım ki onlarla birlikte böyle hava atarmışçasına Bebek Sonic'i yenmem lazım. Kuyrukla birlikte ne yapılıyor bilmiyorum ama galiba kuyruk sağa sola gitmemi daha da hızlandırıyor.
200'le gidiyorum, 200'le.
200'le mi? Benim 50 ile gidiyor. Bunu kesinlikle düzeltmem gerek. Hadi uçak, hadi uçak. Bakalım nereye kadar gideceğim. Şuraya kadar gidebilir miyim? Şu ileride kumdan yer var. Oraya doğru gidebilirsem Bebek Sonic'i de yenebilirim. Hii! Yanda bir tane daha şu kanattan olsa çok iyi olur. Şunlar beni vurmadan şöyle sağdan gidelim. Hadi hadi hadi, vurmasın vurmasın vurmasın. Yes, geçtim onu. Sıra diğerinde. Bunu da geçersem çok güzel. Aa, yeni rekor kırdım. En uzağa gitme rekoru. Geçiyorum bunu da. Aa! Oo! Altımdan geçti. Az kalsın ölüyordum.
Enes amca ben senden iyiyim, kabul et bunu.
Hayır Bebek Sonic, daha yeni başladık. Birazdan ben sana göstereceğim kim daha iyi. Tabii ki arkadaşlar, her videoda olduğum gibi bunun içinde en iyisi olmak için çabalayacağım ve kızları tavlayacağım. Kızlar diyecek ki bu uçak neymiş ya Enes?
Bizi de bir tur attırsana diyecek. Ben de diyeceğim ki atlayın kızlar. Bebek Sonic ağlasın orada, kudursun diyeceğim. Şunlara çarpmadan gitmem gerek. Bu uçak nasıl sağ aşağı yukarı oluyor acaba? Aa, uçağı hızlandırabiliyormuşum. Hem max hızında değilmiş uçağım. Aa tamam, şu an daha da hızlandırdım uçağı. Aa, böyle sürülüyormuş. Yön tuşlarıyla sürülüyormuş uçak. Tamam. Şimdi daha da hızlandım arkadaşlar. Bunu öğrenmem iyi oldu. Düşüyorum, olamaz. Hadi birazcık daha gideyim. Biraz daha. Biraz da uzağa gidersem daha iyi olacak. Hadi. Hadi bari şu topu geçeyim. Şu topu geçeyim. Geçeceğim, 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 geçiyorum. Yes, geçtim. Artık düşebilirim. Düşüyorum. Elveda. Allah. Hemen bir mağazaya bakalım. Mağaza neler var? İşte bu. En iyi fan. Bundan alacağım. 1, 2, 3 tane aldım. <gasps> Ne diyor? 20.000 çivilere mi ulaş? Yani 20.000 yere gitmem gerek. Şu en iyi yakıttan alacağım. Aa, param kalmadı. Blok alayım biraz. Blok kesinlikle. Blok bir sürü alacağım. Uçağımı böyle kanatları varmış gibi yana doğru genişletiyorum ki güzel bir görüntüsü de olsun. Görüntü de önemli. Daha iyi fanım da var şu an. Şunlarla birlikte bir uçmayı deneyeceğim. Çok merak... Allah, yanlış koyduk bunu da. Şunu da bir tekrardan silelim. Tekrar koyalım. Bakalım nasıl oluyor. Haydi bakalım, şunu şöyle, şunun ortasını boş bırakalım. Belki bir işe yarıyordur yani. Bilmiyorum da. Şimdi hazırım. Başla! Oo! 200 mü? Çok iyi be, çok iyi. Var ya, bir tur daha gidersem büyük ihtimalle Bebek Sonic'i geçerim diye düşünüyorum. Bastım gaza, gidiyorum. 200'e gidiyorum, 200'e. Bebek Sonic, senin uçağın kaç basıyor?
Benim uçağım 250 basıyor oğlum. Sen beni yenemezsin.
Öyle mi? Tamam, yetiştim Bebek Sonic'e. Onu 250 basıyor, benim 200. Daha iyisini yapmam gerek. Tabii. <gasps> Yakıt daha hızlı bitiyor ama böyle. Bana daha fazla yakıt lazım. En iyi yakıttan almam gerek. Şurayı nasıl geçeceğim? Hoppala. Çok iyi. Şuradan da geç. Ama bu sefer daha daha yakına düştüm ya. Bu olmadı. Evet, galiba çok ağır oldu uçağım. Aa, Sude. <laughs> Ece senin orada ne işin var? <laughs> Ece'yi gördüm. Bu daha kötü oldu ya. Daha yakına düştüm. Benim daha uzak gitmem gerek. O kim? Orada birisi daha var. Bebek Sonic mi bu? Aa, en uzun mesafeye gitmişim galiba burada. Evet. Daha uzağa gitmişim bu sefer. Aa, çok hızlı olduğu için anlamadım, öldüm. Kanat alabilirim. Yakıt deposu. En iyi yakıt deposu var mı? Daha iyi yakıt. En iyi yakıt var mı bakalım? Evet var. İki tane de bundan alamadım ya. Fandan yok. Fan alamıyorum. Kanat alalım. Kanat lazım oluyor. Evet. Ne var burada? Oha! Roket Booster var. Dur. Arkadaşlar 200 Robux'a bunu alırım işte. Şimdi var ya, en havalı ben olacağım işte oğlum. Bittiniz lan siz. Aldım gitti. Bloğum da var. Şimdi şu blokları hemen dizelim şöyle. Şu arkaya doğru yine şöyle bir genişletme yapacağım. Ama çok genişletirsem de uçağı kontrol etmesi bir o kadar da zor oluyor. O yüzden bu kadar arkaya doğru genişlik yeterli. Şimdi birazcık da şöyle düzelteceğim. Bir dakika, şunu bir silelim. Şu Kuyruğu da silelim. Tamamdır. Şimdi eyvah bir dakika sildik yanlışlıkla. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Tamamdır. Şurayı da şöyle yapalım. Eksik bloğumuz kaldı. Şunların ikisini sil. Evet, çok iyi. Şimdi blok iki tane kaldı. Biri bura, biri bura. Tamam. Bir tane, hatta iki tane aldım. Kanat değil de daha iyi kanat aldım. Ondan koyacağım. Zaten ondan da bir tane eksikti. Şuraya mı koyacağım? Aynen, tam buraya koydum. Diğerini de şuraya koyalım. Çok iyi. Koydum mu? Koydum. Füze. Bu füze ne işe yarıyor bilmiyorum ama arkaya yapıştırdım bunu. En iyi yakıt. Bunu da şuraya yapıştıralım. Roket takviyesi. Bunu da bir dakika, füze arkadan mı oluyor? Aa bir dakika, füze önde mi olacak? Bilmiyorum. Aşağıda da olabilir füze. Emin değilim. İki tane mi roket? Of arkadaşlar. Vallahi var ya, ben bu sefer kazandım. Woo! Oo! Yo, yine 200 basıyorum ama bir dakika. Bir şey var. Şöyle arkadaşlar boost diye. Oo 300 320. Uhuhu! Çok iyiydi bu. Bu çok iyiydi. Tamam.
Enes amca benimki seninkinden iyi.
Bende boost var bebek Sonic. Bendeki boost bence seninkini geçiyordur. Boostlayabiliyor muyum şu an? Yok, boost bitti. Yapacak bir şey yok o zaman. Hızlanalım. Şuradan 200'e geçtik. İnşallah bu sefer daha da uzun bir yere giderim. Benim tabi rekorum nerede bilmiyorum ama hızlanalım biraz daha. Şunlara değmezsem şu toplara. Devam. Hadi hadi. Evet, görüyorum rekorum orada arkadaşlar. Tam önümde rekorum. Ama büyük ihtimalle yine oraya bir yere düşeceğim. Çünkü boost bir işe yaradı mı? Yaramış, evet. Geçiyorum şu an, rekorumu geçtim. Aa, burada adalar var. Çok güzelmiş burası da. Düşme düşme düşme. Düşüyor ya. Aa! Şu marketten eşyalar alsam çok iyi olur. Hadi yeni bir şeyler var mı? Aa, en iyi yakıt var. En iyi fan da var. İşte bu be. Aldım bunları. Kanat da var. Kanat da alıyorum. Kuyruk bir işe yaramıyor galiba. Aha, yakıt alalım. Yakıt çok lazım oluyor. Evet, uçağımın son hali böyle.
Başka ne alabilirim?
Buralarda şimdi geliştirmeler yapacağım. Ve sonrasında Bebek Sonic'le yarışmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi burada böyle garip bloklar var. Bunlardan koyuyorum. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama takviyeli blok diyor işte. Onlardan koyuyorum. Balon dağıtıcısı diye bir şey var. Ne işe yaradığını bilmiyorum bunun da aynı şekil. Bunları da buraya doğru koydum. Tamam. Fan çıktı. Fanları koyacağım. Pervane koydum buraya birkaç tane. Daha hızlı gitmesi için uçağımın fan koydum. Daha iyi kuyruk var. Şu kuyruğu sileceğim. Bunun yerine daha iyi bir kuyruk koyacağım. Tamamdır. En iyi yakıtı koyalım bir de. Tam şuraya. İki tane varmış. Koydum. Şimdi Bebek Sonic neredesin?
Buradayım Enes amca, baksana.
Oha! Çok iyi. Tamam tamam.
Bakayım Enes seninki nasıl olmuş? Enes aşkım seninki çok güzel olmuş.
Beğendi zaten Ece, fark ettim. Binsenize. Kemal sen de binsene.
Aa dur, bu ne be böyle?
Çok iyi değil mi? Ece sen de binsen uçağıma. Birlikte yarışacağız Bebek Sonic'e karşı biz. Hazır mısın Bebek Sonic?
Hazırım.
Hazır. 3, 2, 1 başla. Başladık. Oo! Bam!
Bebek Sonic yanındayım. Ay, baş başa gittik.
<laughs> İşte bu be.
Hayır ya. Gördünüz mü? Bir dakika. Şunu da yollayabiliyor muyum Bebek Sonic'e? Füze yollayalım. Belki bir işe yarar. <laughs> Aa, nasıl kızlar, güzel mi?
Vay canına, gerçekten çok iyiymiş Enes.
Evet değil mi? Çok güzeldi. Tamam, devam edelim. Şuradan bakalım nereye kadar gideceğiz arkadaşlar. Buradan gitmeye çalışıyoruz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Kızlar bakın şimdi sizi gezdireceğim. Buradan dağın arasından gideceğiz. Buradan dönelim. Allah! Allah! Ha, tamam, sıkıntı yok. Kimse düşmedi değil mi?
Ay dikkat et Enes. Canım benim. Galiba düşeceğim ben.
Düşmezsin düşmezsin. Hızlanalım tekrar. Woohoo! 450 basıyor arkadaşlar. Çok iyi ya. Bakalım bununla birlikte nereye kadar gideceğiz? Görmediğimiz yerlere kadar gidebiliriz büyük ihtimalle şu an. Allah'ım inşallah güzel bir yerlere gideriz. Dönelim şuradan. Bu ağaç biraz sıkıntıydı. Aha geçtim. Çok iyi be. Ama yakıtım bitiyor galiba kızlar. Yakıtım yetmiyor.
Hadi Enes ya, bizi uçur biraz.
Uçuruyorum uçuruyorum şu an. Yakıt umarım yeter. Şuradan da dönelim. Şuradan dönelim. İşte gidiyorum gidiyorum. Galiba yakıt yetmiyor. Allah! Aa, ne oluyor? Balonlar bir şey oluyor. Balon çıktı. Aa, balonlar bu işe yarıyor. Anladım. Şu an geçiyoruz. Bakın kışlı yerden geçtik. Tekrardan kışlı yere doğru gidiyoruz. Vay be, gerçekten çok güzelmiş. Oyun gittikçe daha güzel oluyor. Kışlı yere geldik tekrardan. Burayı da geçiyoruz. Oo! Buradan da dön. Oo! Hayır. Düşüyoruz. Allah. Pardon, öleceğiz galiba kızlar. Üzgünüm. Allah. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Şimdi yanda videolar çıktı. Siz onlara tıklayın. Biz de son olarak yarış yapacağız. Herkes yerini alsın. Herkes kendi uçağıyla gelecek. 3, 2, 1, başla. Başladım, gidiyorum. Heh, işte bu be. Uhuhu. Vay be, çok güzel. Arkadaşlar yanda çıkan videoları hemen tıklayın. Herkes tıklasın. Tıkla tıkla tıkla. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.